Merhaba arkadaşlar. Bugün 1 Mayıs 2022. 1 Mayıs İşçi Bayramınızı kutluyorum. Tabii ki bizim işçilerimiz de arılarımız. Şu anda arkadaşlar oğul kontrolü yapma zamanı benim bölgem için. Aynı zamanda gelen nektara da bakmış olacağım. Bu tek kanalı çalıştırılan ancak 4 çerçeve takviye verilen bir koloni arkadaşlar. Güçlü bir koloninin üzerine 4 çerçeve daha vermiştim. Gördüğünüz gibi balı sırlamış. Bu da full sırlı arkadaşlar. Bir 6 tane full sırlı, 3 tanenin de içinde bal serpilmiş bal. Yaklaşık 15 kilo bal demek arkadaşlar bu benim için. Bismillah. Bu sene şükür güzel bal geliyor. 3-4 gündür bal gelmiyor ama bu sene hakkını verdi arılar. Sezonun hava iyi gidiyor. Önümüzdeki 10 gün boyunca da hava açacak. Anarıyı buraya almıştım arkadaşlar. Aşağıya polenlik yapmak için. 17 Nisan'da da anayı aşağıya gönderdim. Son kalan yavrular arkadaşlar. Bu yavrular çıkınca büyük ihtimalle hava da iyi giderse, meteorolojik veriler tutarsa buralara balı çakarlar. Bal hasat etmiş olurum. Yaklaşık 12-15 Mayıs arası gelen balı komple yukarıya koymuş. Doğumlar devam ediyor.
Yaklaşık 2 hafta sonra da balımızı hasat edeceğiz arkadaşlar. Bugün ayın biri, yaklaşık 15'i gibi. Akasyalar da açmış oldu. Benim için bahar balı hasat vakti az ya da çok ne olacaksa arkadaşlar. Akasya endeksli. Akasyadan nektar gelmeden birinci tur balımı alıyorum. İkinci tur balımı akasya ve yaz balı olarak karışık gidiyor. Güzel arkadaşlar. Duvarında da doldurmuş arkadaşlar. Nektar gelirken yavru olmadığı için duvarda. 9 tane petek bıraktım arkadaşlar. Bal gelirken daha çok bal doluyor. Arılar ekstra petek örmek için uğraşmıyorlar. Bu aralarda arı otomatikmen ördüğü için tutuyor. Yani siz taşırsanız kovanı ya da herhangi bir yere götürürseniz de herhangi bir olumsuzlukla karşılaşmıyorsunuz. Dediğim gibi bugün gelen bala hafif bir bakmak istedim. Video çektiğim için bu katı bu şekilde açtım. Yoksa direkt aşağı geçecektim. Amacım oğul kontrolü. Çünkü benim için oğul mevsimi 25 Mayıs, 25 Nisan 15 Mayıs arası. Bakalım bu 13-14 günlük süreçte de anarımız aşağıda ne yapmış? Görelim. Kariyer çerçevemiz buraya kadar gelememiş anarı. Büyük ihtimalle öbür taraftan başladı.
Full yumurta arkadaşlar. Baştan aşağı yumurtlamış. Anarımız yumurtanın üstünde geziyor. Bir önceki petek de yumurtalıdır büyük ihtimalle. Eğer buradaysa. Hop. Günlük ve kapalısı. Bir tane daha kapalı. Şu anda nektar gelmiyor arkadaşlar. Bugün hava yeteri kadar nektar verecek kadar sıcak değil. 15 derece. Bir tane daha kapalımız. Yumurtlamış arkadaşlar. Full paket. Boş yer bırakmayacak şekilde. Yumurta çimdik ettiğimiz burada. Açık göz yavru ve polen arkadaşlar. Şuraya kadar yavru. Buradan tekrar yavruya başlamış. Polenli bu çerçeve. Erkek çerçeve girmişiz.
Erkek çerçevemizi kabartmış ama yumurtlamamış. Bu şekilde arkadaşlar. Hava hafif soğuk ama oğul kontrolü de yapmak zorundaydım. Mecburen. Bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz tarlacılar içeride olunca bu şekilde hırçınlık yapıyorlar. Hadi sağlıcakla kalın.